Oynarken EFC'de maç açacağım ve sizlere kadromu göstereceğim. Hiç bunları. Pazardan oyuncum satılmış, hemen alalım. Sıralama ödülü almıştım da harcadım. Paket açalım o zaman, paramızı 20 milyon yapıp. Şu Romero'yu sat. Delete. Ay sat. Satalım da 200 bine ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi şunları daha satmaya gerek yok. Şimdi kadromu göstereyim size. Kadrom şöyle. Kadrom. Şimdi devam, kadrom böyle. Bence güzel kadrom. Zongen. Şimdi takasta. Benim şu anda 230 parçacığım var. Toz. 109. Ne geliyor? 100 lemons geldi. Hemen şunu takastan 5 yapalım. Güzel. Şimdi birazcık bugün ben görevlerden bakalım. Yine gelmiş. O zaman sizinle şu bugün görevlerden birini yapalım. Şunu yapalım. Başlıyorum. Çok kolay olacak benim için ilk maçlar. Bence şöyle yapayım ben. Hepsini yapayım. Ekranın kaydını durdurayım. Hepsini yapayım ve sonra sizlere geleyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüzdük yüzdük. Kuyuya geldik. Son maçımız. Siz tabii iki hemen geçtiniz. Ben bayağı bir uğraştım. Ne uğraşmadım da bir 15-20 dakika geçti arada. Bu son maçımız, kazanırsak beraber açacağız paketleri. Açıyorum bakalım. İnşallah kazanırız. Ve arkadaşlar 100 abone olmayı çok istiyorum. Normal lütfen abone olur musunuz? İzliyorsanız bu videoyu. Atacağım ya, izleyeceksiniz de lütfen hep abone olun ya. 100 abone olmayı çok istiyorum. Çok rica ediyorum. İzleyen herkes şu abone ol tuşuna tıklasın.
Busquets'le kaptık. Güzel. Şöyle olmadı. Tekrar verdik. Hocam itti benim. Eriksen'den alırım derken alamadım. Satan verdi Donovan'a. Donovan. Güzel. Alvarez ver ona. Şimdi Drogba çekti. Drogba olmadı. Hayır, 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 hayır. Kes o topu, çok güzel. Şöyle gidiyoruz. Hayır. Çok güzel. 111'lik Stam. Takımın en iyi oyuncusu. Hayır. Busquets var orada, çok güzel. Şimdi Cole Palmer şöyle. Gördü Alvarez. Alvarez vur. Yes be. İlk golümüzü attık. İlk yarı 1-0 güzel. Böyle giderse kazanırsak çok güzel olur.
Drogba alırsın o topu, hayır. Stamps. Bellanova. Hayır, hayır, hayır. Gol yemeyelim lütfen, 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 lütfen. Yes. Hayır ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 1-1. Şöyle gidiyoruz şuradan. Alvarez çek. Drogba, hadi oğlum. Drogba çek oğlum. Drogba vur. Hayır be, Onana tuttu. Şöyle açtık ya, çok kötü bir orta. Şimdi Bellanova, hayır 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 hayır. Hayır ya. Çok güzel kaptık. Gör orayı. Şimdi hadi. Çek. Vur. Hayır direkt. Ya offside ya. Hayır. Hayır yeme ya, yeme ya. Hadi. Hadi Alvarez çek. Vur. Çok güzel be. Hadi. Ne olur kazanalım maçı. Kazanalım ne olur ya. Ne olur kazanalım. Hayır, hayır, hayır. Atak yemeyelim. Hayır, atak yemeyelim. Atak yemeyelim. Hayır, kes orayı. Çok güzel. Drogba verdi Alvarez'e. Hadi Alvarez. Çek oğlum. Gör orayı. Hadi çok güzel. Donovan. Donovan çek. Ya ne yapıyorsun Donovan ya?
Neyse top bizde. Alex Baena. Hadi Drogba. Hadi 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 hadi. Çek. Vur. Hayır ya. Uzatmalar var mıydı hatırlamıyorum. Neyse uzatmalar var. Drogba. Şöyle Busquets. Ya offside mi ya? İkide bir her şeyde offside verme ya. Hadi. Uzaklaştır. Hayır. Hayır. Atak yemeyelim. Kontra atak yemeyelim. Olmaz. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle gördüm. Riskli bir pas. Çok riskli pas yaptım. Kaybettim topu. Çok güzel kaptık. Drogba. Gör onu. Drogba geç. Geç. Gör onu. Çok güzel. Hadi Alvarez. Hadi Alvarez. Nasıl atamadın? Ya Alvarez nasıl atamadın ya? Penaltılara kalırsak kazanma şansım çok düşük yani. Penaltı ben atamıyorum. Çok iyi. Aha bana verdi. Ne oluyor? Ya kaptırdık ya. La hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Yemeyelim. Yemeyelim. Çok güzel tam. Şimdi. Hayır ya. O nasıl pas? İkide vuruyor. Alex Baena. Güzel. Hadi. Alvarez. Galiba penaltılara kalacak. Hayır ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma. Yapma, çok güzel. Hadi lan. Son ataktan penaltılara kaldık. Ben kaybedeceğim kesin ya. Şuradan şöyle köşeyi gördüm. Güzel attık. Tutalım hadi tutalım. Hayır ya. Köşeyi bildim.
Oh, gol. Çok güzel. Hadi tutalım. Attı ya. Güzel gol. Hadi. Hayır ya. Çok erken atladım. Hadi. Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır. Ne olur. Ne olur. Ne olur yapma bunu bana. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Hayır. Hayır. Hayır, tutmam lazım. Tutmam lazım, ne olur. Ne olur tutmam lazım. Hadi. Ne olur Allah. Allah'ım ne olur. Hayır ya. Hayır ya. Hayır Allah'ım ya. Of. Neyse ben bu maçı da kendim oynayayım. Kazanırsam atacağım. Ve bitti. 1-0 yendim. Şimdi sizlerle açıyoruz. Bakalım. Kim geliyor? İngiltere, sağ bek, Olimpik Lyons, 104, 102, 102. Neyse, görüşmek üzere. Bakalım belki bunlarla takas yapabilir miyiz? Oyuncu takası. Tots. Yok. Bunlarla 103, 102, 102 bir tane takas yapalım. Bakalım buradan ne geliyor? Hadi bir 106, 107, 108. Ne geliyor? Ekranım kastı. 105 Götze geldi. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.